Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P dersimizde MySQL veri tabanına nasıl bağlanırız bundan bahsedeceğim. Bunun kodlarını göstereceğim. Bunun için W üç School adresimize gittiğimiz zaman burada karşımıza bağlantı bölümü, MySQL bölümünde Connect yani bağlantı bölümüne gidebilirsiniz. Burada MySQL için kullanabileceğiniz birden fazla kütüphane mevcut. Biz MySQL'yi kullanacağız. P D O'yu da kullanabilirsiniz. Bu da P H P'nin kendi kütüphanesi. Biz bu bölümde MySQL'yi kullanacağız. İsterseniz P D O'yu da kullanabilirsiniz. Bunların arasında yani temel farklar var ama en bariz farkı şu. P D O on iki farklı veri tabanını desteklerken bizim kullanacağımız MySQL sadece MySQL veri tabanında çalışan bir kütüphane. Biz bunu kullanacağız. Yani bu özelliği kullanacağız. P D O biraz daha farklı bir kullanım veriyor bize. Burada P H P sitesine giderseniz kullanacağınız e, fonksiyonları burada görebilirsiniz. Hem MySQL hem de P D O fonksiyonları burada mevcut. Bunları tıklayarak e, nasıl kullanacağınızı, nasıl özellikleri olduğunu buradan görebilirsiniz. Bizim bir veri tabanı bağlamamız için ne gerekiyor? Önce onu yapmamız gerekiyor. Şuraya geliyorum. Bizim index P H P'de bir tane sayfamız var. Bu bizim ana sayfamız olacak. Öncelikle bir tane dosya oluşturma gerekiyor. Dosyamızın ismi bağlantı olsun. Bağlantı nokta P H P diye bir dosya oluşturacağız. Ve bize bir P H P tagleri gerekiyor. Şu şekilde. Bunları yazdıktan sonra bize gereken şeyler var. Ön, bunları şuradan kopya çekebilirsiniz. Bu şekilde. Bize öncelikle şu üçü gerekiyor. Burada bizim MySQL, şu MySQL tablosunu burada kullanırken şöyle bir ayrıntı var. Bunu söylemem gerekiyor. Biz bunu kurduğumuz zaman buradan admin sayfasına tıklayıp bu tabloya geldiğimiz zaman şöyle bir şey var. Bunun kullanıcı adı default olarak yani otomatikman root, şifresi de boş geliyor eğer siz ayarlamazsanız. Ama bir sunucuya gittiğiniz zaman burada kullanıcı izinlerini kendiniz ayarlıyorsunuz. Kullanıcı ismini, şifresini oradaki sunucudaki veri tabanında belirlemeniz gerekiyor. O yüzden biz burada bunları oluşturuyorum ama siz kendi sunucunuza göre buraları doldurmanız gerekiyor. İlk olarak bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenimizin ismini sunucu linki, e, hatta sunucu adı yapalım şu şekilde. Burada sunucumuzun adını yazacağız. Bir diğer bağlantımız ise kullanıcı adı olacak. Bizim veri tabanının kullanıcısı bu. Yanlış anlaşılma olmasın. Bir de veri tabanının şifresi olacak. Bu şekilde. Bize için gereken üç tane veri var. Bizim veri tabanımız localhost'ta çalıştığı için ben buraya localhost yazacağım. Burada çalıştığı için. Benim MySQL veri tabanım default olarak root diye bir kullanıcı atıyor. Bunun e, kullanıcı adı bu. Şifreyi de boş geçiyor ama dediğim gibi bu sunucuda bu şekilde olmayacak. Buraya sunucunuzun linkini yazmanız gerekiyor.
Buraya e, veri tabanının hangi kullanıcıdan gidiyorsanız onun ismini yazmanız ve o kullanıcının şifresini yazmanız gerekiyor. Bu bilgi aklınızda bulunsun. Bundan sonra yapmanız gereken şey, burada gördüğünüz gibi bir tane bağlantı oluşturmanız gerekiyor. Şu kodu kullanmamız gerekiyor. Ben buraya geliyorum, bir tane değişken oluşturuyorum ve buraya bağlan diye bir değişken oluşturdum. New diyerek MySQL MySQL'i oluşturduktan sonra bizden burada üç tane değer isteyecek. İlk değerimiz ne olacak? Bizim tabii ki ilk değerimiz sunucumuzun adı olacak. Buraya geliyorum ben sunucunun adını yazdım. Sonra kullanıcı adını yazmamız gerekiyor. Şuraya gelip kullanıcı adını yazdım ve son olarak da şifremizi yazıyorum. Yani bunları vermeniz gerekiyor. Buradan sonra aslında şu an herhangi bir sorun olmadan bu çalışacaktır. Ama e, bize bir hata vermesini istiyoruz. Hani olur da burası çalışmadı. Ben bir hata görmek istiyorum. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şu kontrol yapısını oluşturmamız gerekiyor. Buraya geliyorum, diyorum ki if eğer bizim dolar işareti bağlan ok işaretimizi şu şekilde çıkartıyoruz. Diyorum ki connect error alt tire error olursa, yani bu hatayı veriyor ise, buraya düşerse diyorum. Burada bize hani bu sayfayı öldürmesini istediğim için bu P H P'nin bir sitesi. Öldürdükten, yani bu sayfayı bitirmesini istiyorum. Bu kodu bitirmesini istiyorum ve diyorum ki burada echo ile de yazabilirsin ama sayfayı durdurmak istiyorum ben. Burada yazması gereken bağlantı hatası var. Bilgileri kontrol edin desin. Ben bu şekilde bir şey yazmasını istiyorum. Eğer yoksa hani aslında buraya else de yazabiliriz. Bu else'in içine gelmesini de sağlayabiliriz. Burada bu şekilde de yazabiliriz ya da direkt farklı da yazabiliriz. Echo ile buraya gelip bağlantı başarılı desin. Bunu bu şekilde çalıştırabiliriz. Şimdi bizim localhost'umuza gidip sayfayı yenilersek herhangi bir şeyi görmeyeceğiz. Neden? Çünkü biz indekste bunu çağırmadık. Index'e geliyorum. Bizim önceki derste de gördüğümüz include özelliğini çağırıyorum. Şu şekilde gelip bağlantı nokta P H P dersem, bunu bu şekilde yazdıktan sonra tarayıcımızı yenilersem gördüğünüz gibi bağlantı başarılı diyor. Buradaki bizim şu bilgilerimizi değiştir. Mesela root iki yaparsam eğer, burayı kaydedersem, sayfayı yenilersem gördüğünüz gibi bize bir uyarı verdi. Burada gördüğünüz gibi MySQL Constructor'da bir hata var.
Erişim hata, kullanıcı adı root ikide localhost'ta erişemiyorum diyor. Şifresi zaten girmemişsin diyor. Diyor ki yani bu kullanıcı root iki diye bir kullanıcının olmadığı için bu veri tabanında bu hatayı veriyor. Şurada da gördüğünüz gibi bizim yazdığımız hatayı verdi. Bağlantı hatası var. Bilgileri kontrol edin diyor. Neden? Çünkü burada root iki diye bir şey yok. Tarayıcımızı tekrardan yenilersek gördüğünüz gibi bağlantı başarılı diyor. Şu an veri tabanımıza e, başarılı bir şekilde bağlandık. Localhost'u üç yaparsak, yani bu şekilde bir şey yaparsak sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bağlantı hatası verdi. Burada da bizim lokal hostumuzda böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Yani buradaki erişim hatası olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü localhost üç diye bir şey yok. Bunu kaydettik. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı diyor. Burada yapmanız gereken bizden istediği bu MySQL nesnesinin bizden istediği üç tane veri var. Bu veri tabanına bağlanırken üç tane. Ee, bir tabloda işlem yapacağım zaman burası dörde çıkıyor. Onu göstereceğim. Bu sadece bağlantıyı oluşturabilmek için. Bizim veri tabanımıza bağlandığı zaman şuradaki, yani şu kod aslında bizim her işimizi yapıyor. Burası bir kontrol yapısı. Hata varsa bunu bu şekilde göster diyor. Burada P D O ile de aynı işlemi yapabiliyorsunuz. P D O tarafında ise yine aynı şekilde bunları dolduruyorsunuz. Tek farkı bunu try catch içerisinde yapmanız gerekiyor. Diğer bir fark da ise burada P D O nesnesinde hangi veri tabanına bağlanacağınızı burada belirtiyorsunuz. Burada önce, öncelikle host ismini, sonra veri tabanı ismini yazıyorsunuz. Ve kullanıcı ve şifresini yazıyorsunuz. Yani burada bunları önce belirtiyorsunuz. P D O'nun da kendi kütüphanesi var. Bunları da bu şekilde kullanıyorsunuz. Aynı şekilde hataları size gösteriyor. Aynı işlemi burada da yapabiliyorsunuz. Veri tabanına bağlantımız bu şekilde. Veri tabanıyla bağlantınız bittikten sonra burada veri tabanı bağlantısını bitirmek için close kullanmanız gerekiyor. Yani şu şekilde bizim veri tabanına bağlantı için bağlan nokta şu şekilde ok işaretiyle, öteki derslere aklım gidiyor, dillere gidiyor. Orada noktayla yaparken burada ok işaretiyle yapıyoruz. Bizim geliyor close fonksiyonunu bu şekilde çağırmamız gerekiyor. Bunu çağırdığımız zaman veri tabanı bağlantısı bitmiş oluyor. Yani aslında burada değişen bir şey yok. Siz herhangi bir şey görmüyorsunuz ama burada şu kod ile close fonksiyonu kullanarak veri tabanıyla olan bağlantısını bitiriyorsunuz. Bunu yapmamızın sebebi, eğer bunu yapmazsanız bu veri tabanı sürekli açık kalacağı için arka planda bir e, internet ve yavaşlama söz konusu olacaktır. Burada veri tabanına bağlanacaksınız, işleminizi yapacaksınız. Yani bu işlemleri ekleme, çıkartma, güncelleme ne yapıyorsanız onu yapacaksınız. Ve veri tabanıyla olan bağlantısını keseceksiniz. Hem güvenlik açısından hem de e, bilgisayarın, yani sunucu tarafındaki bilgisayarın kaynaklarının tüketmemesi için bu şekilde kapatıp hem güvenliği hem de e, enerjiden tasarruf edebilirsiniz ya da bilgisayarınızın kaynaklarından tasarruf edebilirsiniz.
MySQL ile veri tabanı bağlantısı bu şekilde yapıyoruz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.